Quieres dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero.
プリプリプリプリ、すごくでっかいギガプリ。
Get it, let it roll. Like cool shade, and you know we don't. Hella, know you be like, oh my God. We gon' make it rock it easy. We gon' make it bounce it easy.
Bu güneşlere biraz daha ekleme yapmamız gerekecek. Biraz daha. Biraz daha. Bu karedeki bilye görünümlü güneşler kadar da değil. Biraz daha büyütelim. Bir kübe dönüştürelim. Ama bu küpteki kadar da değil. Peki, o zaman büyümeye devam edelim. Edelim. Ama hayır, bu küplerin oluşturduğu büyük kare kadar da değil. O zaman biraz daha büyüyelim, biraz daha arttırıp yeni bir küp elde edelim.
Karşında seni dövmek isteyen bir adam mı var? Senden iri, senden uzun. Ne yapacaksın biliyor musun? Bak şöyle bak. Abi özür dilerim. Bak ben sana şimdi gideyim bir tane sigara alayım, bir parlamento alayım, kendine gel diyeceksin. Hemen bakkala gidiyorsun. Diyorsun ki bakkal abi. Abi şuradaki adam FETÖ'cü, bana saldırıyor, vatan haini. O ona söyleyecek, o ona söyleyecek. Sonra git, tamam mı, sigarayı al git. Abi böyle. Abi buyur, tamam özür dilerim yap. Sonra arkadan böyle yap.
Bütün esnaf toplandığı an bak adama şöyle yapıyorsun bak. Öyle yaptın kaç. Böyle yaptın kaç, esnaf halledecek. Esnaf halleder onu. Sonra adam düştü mü yere? Vur lan vur, böyle yap bak. Sonra ne oldu biliyor musun? O adam daha mahalleye giremez. Daha yüzünü görmezsin. Ondan sonra esnafı kazandın. Bitti, mahallenin abisisin artık. Congratulations.